Merhaba mobil sevenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends'ta Roger oynayacağız. Kurt adam. Bakalım ne yapacağız? Hep birlikte göreceğiz. Öncelikle hızlıca takımı size saymak istiyorum. Çok hızlı bir şekilde. Argus, Roger, Lunox, Hanabi, Cyclops var. Karşı takım ise Nata, Sun, Mia, Masha, Eudora var. Bakalım ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne diyecek? Hep birlikte görecek. Öncelikle şöyle bir saçmalık var. Görmüş olduğunuz gibi takımda tank yok. Abo Mia, bu ne kindir Mia? Oğlum kör oldum. Kor oldum. Kor oldum. Oğlum ben Franco'da bu kadar kor olmadım ya. Hadi keselim onu. <laughs> Hepimizi öldürecekmiş. <laughs> Öldür onu. Hadi öldürsene lan. Öldürsene beni. Gerçi ileride Mia çok zalim bir şey oluyor da. Ölümsüz gibi bir şey oluyor. Öl adamım. Öl adamım. Kurt adam Roger. Aga be. Aga be. Nasıl kaçar o? Öncelikle şimdi. O Maşa dayı. Maşa dayı. Bak bak bak, kurt adam Roger'a kafa tutuyorlar. Bak. Sen be evine git de gel hadi.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Bak ya, hayırdır siz ya. Bunlar hayırdır ya. Bu Maşa'ya güveniyor da. Ben kime güveniyorum ben? <laughs> Asıl sorun orada. Bunlar beni sıkıştırdı şu anda. Diğer arkadaş da burada. Evet. Ya benden ne istiyorsunuz? Salın beni bir. Şöyle base atayım da. Canım gelsin. Aşağıdaki durumlarımız ne? Argus dayak yemiş birinden. Mid'de Lunox tek başına duruyor. Oğlum model adamlar nerede lan? Hanabi orman dönüyor.
Kanser etti abi ya. Mal çarp aldı sonradan değiştirdi ya. Neymiş, ben orman oynayacakmışım. Sen oynarsın ormanı. He. Abi öleceğim. Hayır. Hayır. Ha işte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Kaçtık be ağacı. Yaptık bu sporu. Hadi gidelim. Hadi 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 hadi. Ya ya. Aslanım yaşıyoruz yaşıyoruz. Hepiniz gelsin lan. O neye öldü? Blue'ya öldü adam. <laughs> Blue'ya öldü. Blue'ya öldü. Ne tür takımlarla oyun oynuyoruz? Ne tür adamlarla oyun oynuyoruz? Aa, çalacağım ama ben onu. İyi sen bilirsin kanka bana. Hayır. Cyclops madem 2 MS'in 200 ise IBAN at kanka. IBAN at. IBAN at. Düzeltelim o internetini senin. Şöyle bir kurt adam Roger. Şöyle yaparken ona da değsin hasarımız. Çok sağlam. Gireceğim. Giriyorum. Giriyorum. Çok geç kaldım be aga. Fark ettiyseniz bütün killerim sandan ya. <laughs> Hep sana öldürerek kazıldım neredeyse. San sağ ol var ol kankam. Şöyle hızlanalım hemen. Aga yapıyoruz bu sporu ya. Abi aşağıda ölüyorsunuz. Argus sen nasıl ölürsün? Hadi Maşa'yı anladım da o yanındaki arkadaş her türlü kesersin elde orayı.
Güzel. Nice gidiyoruz. Hop hop hop. Kardeşim. Adam noob mu lan? Boş yere ulti attı. Adam artık ne yapacağını şaşırdı. O değil de Mia ortalıkta görünmüyor. Kesin pusuda. Yok, middeymiş. Midde göründü. Görüş alındı. Bak sen düz vuruşla geliyorum bak. Bak işte.
Düşman katledildi.
<gasps> Kanka ya, yapıyorum ben bu sporu ya.
Doymuyor.
Sen canına çok susuyorsun, farkında mısın bilmem ama. Lan!
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> İşte bu kadar. Oğlum senden resmen vs atıyoruz dedim ve kaçtım. Kaçtım. Son dakikada maşayı gördüm. Yoksa ölüyorduk da biraz aşağıya desteğe gidelim. Saldırın beyler. Saldırın aslanlarım. Haydi haydi yallah. Allahu Ekber. Saldırıyoruz beyler. Kim var kim yok. Hadi.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Kurt adam Roger. Hırr.
Buraya kadar. Durdurulamıyor.
<laughs> Kurt adam Roger. Ya çok seviyorum ben bu Roger'ı ya. Hop şöyle içimizden de geçelim. Güzel gidiyorum ya. 5-0. Yani. Bilmem artık. Olur mu bizden yani. Aga bir de şu sezonda liglerimiz de düşmese ya. Büyük Usta Ligi'ne düşmüştük yine ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Aga Mia ne vuruyor?
Ezip geçti.
<laughs> Mia, Mia sakin kanka, kuduracaksın şimdi biliyorum. Şöyle çıkalım hemen, ne çıkıyorsak artık fark etmez bu saatten sonra. Aga be, yapıyoruz bu sporu, yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayalım. Ve kanalıma da abone olursanız çok büyük bir destekte bulunursunuz. Şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Al da şunu, canın da olsun. Sen alma, ben alacağım. Alana kadar. Lunox at işte ikinci şeyini de al ya. Beni yoruyor boş yere. Hey. Oo, oo. Oo, kral, sakin kral.
Kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Kral. Spor yapacağım ya.
Katledildi. Düşman seri katile
Acı, ben bunu main'im mi yapsam lan acaba?
Kuleniz saldırı
Ya main'imi şimdi söylemem ya.
Bir kule yıktı.
Bir tane ablam var ya, o sevmiyor da main'imi. Şimdi söylersem şimdi yani daha yeni tanıştık, şimdiden aramız bozulmasın.
Çekil. Bir kuleyi yıktı. Düşman kana doymuyor.
Kim lan o? Maşaya bak lan. Kasamadın sen. Ben kastım kanka. Ay dışarıda kaldım. Aga o değil de bunlar beni keser ha. Görüş almasınlar diyecektim mi ya, aldı. Şöyle yapalım, şöyle de hızlanalım.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Aga ölmeyin ya.
Düşman lordu
Oo Lord Mort ne oluyoruz abi? Bir sakin. Acı.
Saldır.
Lan vursana.
Kuleniz
Cyclops ne yapıyorsun Cyclops?
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Geber lan geber.
Geri çekil.
Kurt adam Roger var.
Takımın bir kule yıktı.
Kimlere kafa tutuyorsunuz siz lan? Adam gördü beni, yön değiştirdi.
Toplan.
Aga be. Onun sıçramasını bekliyordum be. Olmadı be aga. Aga be. Neyse 8-1 gidiyoruz ya. Kötü oldu aga be. Lan toplanın. Argus arkadaşım. Toplanır mısın Argus? Canım arkadaşım. Lan Lord oyunu bitirecek lan. Şu Lord'u tutun bir ya. Ha. Ben olsam şimdi orada 3'te 3'üm vardı da. Dur bakalım. 3'te 3 nereden çıktı? Düşünün işte. İki kişiler 3'te 3 atacağım. Düşünün. O kadar vahşi bir şey yapacağım. Üf, yine boş yaptım ya. <laughs>
Kuleniz saldırı altında. Saldır. Kuleniz yıkıldı.
Saldırın o zaman beyler. Önden benim mi gitmemi bekliyorsunuz anlamadım. Milyon da gitsin oyunu bitirsin. Ne de güzel olur değil mi? Saldırın beyler. Lan girin girin. Kimden korkuyorsunuz anlamadım ki. Kim kesecek sizi? Kimden korkuyorsunuz yani? Maşadan mı korkuyorsunuz? Gel Cyclops keseriz Maşa'yı.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın saldırı altında. Toplan, geri çekil.
Lan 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 lan.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
<laughs>
Bir düşmanı katlettin.
Yine olmadı be kanka. Ölümsüzlüğü çıkarttı yine olmadı. Canı kaç ki? O beni de keser ki ya. Aga canım yok, keser o beni. Aga oyun gidiyor aga. Aga ne oyunu vereceğim ya. Kazandığımız oyunu veremeyiz. Hayır. Bak çok sinirlendiğim bir konu bu. Yani oyun bizdeyken oyunu vermek yani ne bileyim. O kadar da yani delirmeyin. Daha 40 saniyesi var. Şuradan eda alacağım. Kusuruna bakma kanka. Hani abi kusuruna bakma kanka. Oğlum ne yapıyorsunuz lan, toplu geziyoruz. <laughs> Basın gidin, salın beni. Ben tek gideceğim.
Oğlum bir insana da dönüşemedik ha. Sabahtan beri kurttayız. Kurt Ahmet. <laughs> Güzel. Buradan yapsam mı böyle bir spor yapalım hadi. Kritik sporunu çıkarıyorum. Lan maça var, geldim. Geldim. Maçaya öleceksiniz biriniz de kim? Vay, San var, san ölürsünüz. San kanka, özledin mi beni San? <laughs> San özlemişsin beni kanka, belli. Oynuyorum. Yaşasın. Oğlum bu adam kasılıyor ha. Şaka maka da yani bu adam oynuyor hakikaten de. Buradan seri bir can çalmamızı alalım. Çok güzel. Oğlum oğlum koşun. Oğlum.
Seri katil buraya kadar. 2'de 2. Düşman
İşte bu. İşte bu.
Lord'u katletti.
Oğlum Lord gidiyordu lan az kalsın. Bir daha yapmayın şöyle şeyler. Aptallar. Hep şeyin altından çıkıyor zaten. İyi çaldık ne lan? Argus malı gitmiş de şeye vuruyor. Hangi kafayla gidip vuruyor sonunda? Lord'a vuruyor mal. Saldırın hadi bitirelim. Hayır. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar. İnşallah bitecek şimdi oyun. Düz vuruş yapa yapa sıkıldım. Abi bizim Lord bile öldü lan. Ortalık çok kötü karıştı.
Takım arkadaşın katledildi.
Aa öldüm.
Buraya kadar.
Öldüm. Bitirin lan hadi.
Geri çekil.
Lan geri çekilme, saldır. Bak kaybedeceğiz bak.
Geri çekil. Takımın bir
Aga yapmayın ya. Oyunu vereceğiz şimdi bak, çok güzel gidiyorum. 12-2-4 gidiyorum. Şimdi oyun düşecek. Mia aman Eldora kasmış. Arka sıra Mia kasmaya devam ediyor. Yani yapmayın şöyle şeyler. Şuna bak, 1-7 giden bir Cyclops var. Cyclops AFK kalsan daha iyi kanka. MS yüzünden oyun vereceğine AFK kal yeminden daha çok işimize yararsın. Özellikle benim.
Allah Allah. Acaba bunu satsam mı? Ya bilemedim ki ya. Umutsuzluk almayı düşünüyorum ama onu satıp.
Takım arkadaşın katledildi.
Öyle bir şey yapabilir miyim acaba? Yapsam da ne geçecek elime? Adam beni görüyor, kaçıyor bak. Kanka beni görünce kaçmalık bir durumun yok. Sen de insansın, ben de insanım. Yani. Eninde sonunda ikimiz de birbirimizi keseceğiz yani. Ya sen beni ya ben seni. Şimdi kesemiyorsak 5 dakika sonra yani. İlla karşılaşacağız. Şu maviyi ben alayım kanka. Allah razı olsun. Hadi gidelim. Sancım, özledin mi beni? Sana bak. <laughs> Sana artık düz adam bana ulti atıyor bulmasın beni diye. Sen nereye kaçtın lan? Aa, maşa var. Maşa var. Maşa var. Aga şimdi bir spor yapacağım. Aga be, alamadım be. Saldırın hadi bitirelim. Hadi hadi bitir ya. Ay kule bana vuruyordu. Aga bitir bitir. <laughs> Güzel. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki Mobile Legends videosunda görüşmek üzere. Bay bay dememi bekliyorsunuz ama bay bay demeyeceğim. Ne diyeceğim? Öncelikle video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayalım. Ve yorum yaparsanız çok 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 sevineceğim. Ve bir sonraki Mobile Legends videosunda görüşmek üzere. Bay bay.